Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Oğlak Burcu ve yükselen Oğlak Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar. Konumuz bugün bakalım Kasım ayında Oğlak Burcu sizin için hangi kapılar açık olacak, hangi fırsatlar önüne çıkacak? Ve başlıyorum. Kasım ayında hangi fırsatlar ve kapılar açık olacak? Burada görünüyor ki Asa Şövalyesi. Bir şey değiştirebilirsin. Mesela ikamet değiştirebilirsin, işini değiştirebilirsin, bir yere gidebilirsin. İstediğin şeyler varsa, istedi mesela bir şey yapmak istiyordu ama yapamadı. Kasım ayında yapmak istediğin şeyler yapabilirsin. Bak ata binmişsin gidiyorsun. Ne demek? Bir hareket var. Yapmak istediğin şeyler yapabilirsin. Çünkü asalar istekler. Güneş. Kupa ası çok güzel şeyler. Bak görünüyor ki çok güzel şeyler bak olacak. Bir değişim olacak. Bak bir düzen değişikliği de olabilir arkadaşlar. Ve bak yeni bir yer, yeni bir düzen. Mesela yeni bir iş bu olabilir. Yeni gittiği iş yerin yeni bölümde. Oradan çok ne demek çok kendini iyi hissedeceksin ve her şey hayatın bunun sayesinde hayatını düzene girecek. Ya da mesela bir ikamet değiştiriyorsun da olabilir. Yeni yerlerde kendini daha huzurlu olacak. Hayatın daha değerli, toplu, daha düzenli olacak. Burada görünüyor ki bak güneş kartı ne demek? Artık bak bazı şeyler değiştirmek için sana güzel bir fırsatlar olacak. Bak kupası bak yeni şeyler sana hoşuna gidecek. Bak çok güzel şeyler sana önüne çıkacak ki öyle bir aydınlık ki öyle ki ve inan ki bunu sana buna karşı sana hisler uyanacak. Bunu isteyeceksin. Bunun hoşuna gidecek. Yeter ki ona göre hareket et. Dediğim gibi yap. İmparator kartı. Orada kendinizi daha huzurlu, daha güvenli, daha ne bileyim hayatın düzenli olacak. Daha sağlam olacak bir hayatınız. Ve yeter ki dedim hareket et. Ve bunun fırsatları olacak. Tabii ki bak bu asa şövalyesi dediğim gibi sen adım atmazsan, sen harekete geçmezsen bu olmayacak arkadaşlar. Çünkü tarot böyle çalışmıyor. Tarot burada mucizeler öğretmiyor. Bak sana diyor ki bak böyle bir fırsatlar orada çok, çok aydınlık bir fırsat. Aydınlık bir kapı, mutluluk bir kapısı. Rahat olacaksın. Hayatını düzene girecek bir kapı olacak. Hatta bir yükseliş de olabilir. Güneş kartı belki atacağınız adımlar senin belki finansal alanlarla bir şey değiştireceksin. Mesela iş değiştireceksin demek ki oraya gittiği yere daha çok para kazanacaksın. Kasım ayında aslında dediğim gibi böyle güzel bir fırsatlar açık olacaksın için oğlaklar. Yeter ki bunları değerlendir. Bak sana bir şeyle sunuluyor bak. Bir sanki müjde veriliyor, bir fırsat veriliyor ve bu da ilahi gücüyle sana bir şey sunuluyor.
Birileri için burada var arkadaşlar da hamilelikler de olabilir. Bak bir değişim ne demek? Hamilelikler de olabilir. Ve hayatının da düzeni değişiyor. Ne demek? Beslemeye değiştireceksin, ne bileyim artık daha çok fiziksel değişimler olur. Devam ediyoruz. Bakalım o yıldız kart. Yıldız parlama. Burada arkadaşlar gerçek bir hedefi olanlar varsa ama gerçek bir hedefi olanlar bu hedefinize ulaşmak için bir yol açılıyor. Bir fırsat önünüze çıkıyor. Bir kapı açılıyor. Yıldız kapısı ne demek? Ayrıca burada görünüyor ki Kasım ayında oğlaklar parlayacak arkadaşlar. Beğenileceksiniz. Yaptığınız işini beğenilecek. Yıldızınız yükselişten olacak. Ne demek? Yıldızınız yükselişte olunca daha isteklerinize daha kolay ulaşırsınız. Yollar, bu yollar demek ki yollarınızı bazı özellikle yurt dışına yıldız her zaman uzun bir yollar arkadaşlar. Mesela bir yurt dışına gitmek isterse başka, burada yollar açık olur. Ev. Oo, ev ve değişim, evinizle ilgili değişimler arkadaşlar. Oo, çok güzel şeyler. Belki birileri bak burada ev ve ev taşıyorsun kesin. Ev ilgili değişimler, sağlık ilgili bak çünkü yıldız kartı ayrıca da şifa kartı ve ev bu siz olabilirsiniz. Ev siz, sizin eviniz, sizin iş yeriniz ve burada bir değişim var bak. Her şey buradan değişiyor. Belki bir sağlık sorunu var, bu bir iyileşme bak bu ağaç kartı ne demek? Güçlü bak, imparator ve ağaç arkadaşlar. Böyle ne demek? Gittiğin yere ya da mesela sağlık ilgili diyelim. Böyle bir sağlığınıza kavuşacaksın. Böyle güçlü bir sağlık bundan sonra olacak. İş bak. Ya da dediğim gibi iş yerini değiştireceksin. İş yerini değiştirdiğinde daha çok para kazanacaksın. Hem de uzun vadeli orada artık çalışacak. Emekliye kadar oradan kalacaksın. Ya da mesela bir ev değiştireceksin. Belki ev satın alacaksın. Artık bu senin, bu ev toruna da kal, miras olarak herkese kalacak. Böyle bir muhteşem bir enerji geliyor. Dediğim gibi birileri taşıyor, bir evi taşıyorsun, bak evi taşıyorsun. Belki uzakları da olabilir. Ama orada uzun vadeli kalacak. Bak yapacağınız böyle şeyler hayatınızda kalıcı olacak. Bu değişimler kalıcı olacak. Kasım ayında. Devam ediyoruz. Gerçekten çok güzel enerji çıktı. Bakar mısınız? Bu kartları ben seçmedim arkadaşlar. Kendi kendi geldi. Kaygı. Kaygılar var bak. Bunu oğlaklar kaygılar var.
Hilekarlık. Çünkü neden? Dördüncü çakra komşu olası. Ben size arkadaşlar bak. Dördüncü çakra. Dördüncü çakra kalp çakra. Ve kaygınız var. Neden kaygınız var arkadaşlar? Düşünüyorsunuz ki, hissediyorsunuz ki birileri size kandırıyor, yalan söylüyor. Gerçekten olabilir. Sonuç komşu olasılığı veriyor. Sevgi, aşk ilgili biraz sıkıntıdasın Kasım ayında. Ben size öyle söyleyeyim. Aşk ilgili. Ama burada görünüyor ki yeni sihirbaz veriyor. Bazı şey değiştirebilirsin. Bazı şeyler değiştirebilirsin. Kandırıyorsa, yalan söylediğini düşünüyorsa, mesela bir de sana yalan, seni seviyorum diyorsa, sen bunu içinde hissetmiyorsan demek ki insan yalan söylüyor arkadaşım. Ben size öyle söylüyorum. Ben size bak bunu hisset, bak kim size kim seviyor, kim sevmiyor, gerçekten bunu hissedeceksiniz. Hissetmez. Bir de sana bir sözle olarak bir şey söylüyorsa, bunu hissetmiyorsa demek ki bu söylediği sözler boş. Çünkü bir kaygılanıyorsun, endişeleniyorsun, bak bir şeyi düşünüyorsun çok fazla. Acaba gerçekten mi seviyor? Çünkü içinde insan, sana karşıdaki insanlar başka şeyler söylüyor ama sen içindeki hisleri, mesela bunun söz, bu insan sana söylediği sözleri içindeki hisleri uyandırmıyorsa ne demek? Yalan söylüyor bu insan seni sevdiğini. Buna birazcık arkadaşlar dördüncü çakra üzerinde, Kasım ayında dördüncü çakra üzerinde çalışın arkadaşlar. Çünkü bu dediğim hisler ilgili karışıkları, duygular ilgili karışıklığı, bu da görünüyor ki seni strese sokuyor. Depresyona sokuyor seni. Ne yapacaksın? Kalbindeki biraz dördüncü çakra üzerinde çalışacaksınız. Ne yapacaksın? Kalbindeki kırgınlıkları, geçmişindeki kiminle ne duygusal olarak bağ kaldıysa bunları hepsi koparacaksınız. Bak inan ki bu duygularla ilgili böyle temizlenme yaptığınız zaman geçmişinize bütün duygusal bağ, mesela eski arkadaşlar, eski sevgilinden bu duygusal bağ hepsi kopardığınız zaman inan ki biraz kendinizi daha güvende hissedeceksiniz. Daha hislere daha çok güvenebilirsiniz. Bazı karşıdaki insanlara belki daha çok güvenebileceğinizi gösteriyor. Çünkü sizin dedim biraz da buradan da var. Kalp çakra ilgili sıkıntı olduğu için öyle bir dediğim gibi bir duygusal bağ koparamadığınız için ve bu aynı enerji üzerinde çıkıyorsunuz.
Mesela sana biri geçmişte yalan söylemiş. Hala onu affedemediysen bu tekrar bak gözlerine böyle insanlar çıkacak. Tekrar aynı sana yalan söyleyecekler. Onun için bunu geçmişinde bırak. Kupa Prens burada bak. Kupa şövalyesi bir teklifler geliyor size arkadaşlar. Bir teklifler. Oo, bir davetler var. Birileri için beyaz prensler bak imparator. Birileri için arkadaşlar öyle bir teklif geliyor ki size. Ve inan ki bu teklif sayesinde bu bir dediğim gibi evlenme teklifi de olabilir. Çünkü bak burada bir kupa şövalyesi her zaman beyaz atlı prens. Ya da bir duygu itirafı mı duyacaksın ya da başka bir teklifler olabilir. Herkese farklı bir teklif ne demek bekleyen şeyler var. Ve burada İmparator kartı ne demek? Güzel bak. Bu teklif gerçekten senin için hayatını düzene sokacak. Hayatını düzene değiştirebilir. Bu sadece teklif değil, teklif, yardım, davet, bile sana el uzatacak. Evet, hem arkadaşlar bu da görünüyor ki hem mesela yeni biriyle bir yere tanışırsın. Bu kişi imparator ne demek böyle bir kişi, bu kişi seni sahiplenir. Sana her konuda destek çıkabilir. Ama burada birazcık size öyle söyleyeyim ki biraz dördüncü çakra üzerinde çalışmak lazım. Çünkü dördüncü çakra çalışamadığınız zaman burada dedim aldığınız bu teklifler her bak güvenmiyorsun. Kimseye güvenmiyorsunuz artık sevgili oğlaklar. Ya da mesela insanlar sana bir şey söylüyorsa ona da güvenmiyorsun görünüyor. Belki bu kaygılar hilekarlık. Mesela belki seni bu kaygılar kandırıyor da olabilir. Bak bunu da düşünmek lazım. Çünkü de birazcık bak dördüncü çakra üzerine bir çalışın bakalım. Biraz temizleyin, arındırın. Geçmişine dair bütün duygusal bağ koparın. Bakalım halen ne hissediyorsunuz? Hala hislerinizi değişemediyseniz, hala birine güvenmiyorsanız demek ki kaygı sorunlar da olabilir. Evet. Durum bu arkadaşlar. Ve dediğim gibi biraz kalp üzerine çalışın. Dördüncü çakra üzerinde. Ve kaygılardan kurtulabilmek için mutlaka dördüncü çakra temizlemeniz lazım. Duygusal bir karışıklık senin psikolojik olarak etkiliyor. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımız sona erdi. Sizden ricam video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.